Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hatırlarsanız e, Elifba dersleri yapıyorduk. Bugün ise dördüncü dersteyiz. Yani üstün. İn, hatırlarsanız zaten üstünü e, yapmıştık. Şimdi ise karışık harflerin başta, ortada, sondaki yapmıştık. Üçüncü derste hatırlarsınız. Bunlar birleşecek. Zaten e, anlattıkça anlayacaksınız. Üstün. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri ise A sesiyle okunur. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Edebe, Dera'a, Zerake, Derase, Razaka, Varada, Vara'a, Vezene, Ketebe, Ketebe, Sebete, Sebete. Buradaki iki defa olmasının sebebi birleştirerek yapılmış. Hatırlarsanız üçüncü derste bir birleşik, yani başta, ortada, sonda yapmıştık. O yüzden yapılmış. Nezele, nezele, yedeke, yedeke, hasede, hasede, secede, secede, şer'a, şer'a, fesede, fesede, es, nesara, nesara, arada, arada. Bu e, konu birazcık şey olduğu için, zor olduğu için ikinci bir tekrarımızı yapıyorum. Edebe, dera'a, derake, derase, razaka, varada, vara'a, vezene, ketebe, ketebe, sebete, sebete, dezene, dezele, yedeke, yedeke, hasade, hasade, secde, secde, şer'a, şer'a, fesede, fesede, nesera, nesera, arada, arada, Evet arkadaşlar, bu dersimiz biraz kısa sürdü. Çünkü e, hızlı hızlı yaptım. Bunu bol bol tekrar yapın. Cüzünüz varsa dördüncü dersten. Yoksa e, şey e, şey internetten araştırıp bulabilirsiniz. Bunları böyle çalışabilirsiniz. İnşallah dördüncü derste bu kadardı. Bir dahaki dersimiz beşinci ders. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.